Havuç ne yapıyor? Allah Havuç bak. Bayağı bir aramız var. Ana sağlığına. Bakayım görünüyor mu? Çamlıca Camisi'nin o muhteşem görüntüsüne geldik. Dur bakayım o. Anam burası da ara yol ama ana yol gibi. Arabası gitmiyor. Görünüyor mu bu? Tersten çevirmiyorum ben, biliyorsunuz arka tarafa geçemiyorum. Bu telefonun öyle bir özelliği yok. Kim görüyor muyum? Dur biraz daha çıkayım dur. Camiyi görünce Çamlıca Camisi'ne çok mutlu oluyorum o. Dur. Kafam mı geliyor yoksa? Dur gözümü çıkarayım net görün. Bir de güneş de var, sus. Dur ben bir <laughs> bakayım. Dur şura biraz daha gölge. Şöyle umarım. Ah. Aa bak şimdi ekranda ben görebiliyorum. İnşallah umarım görünüyordur. Çok güzel. Çamlıca Camisi'ne bayılıyorum. Hala ben gideceğim biliyorsunuz. Umarım görünmüştür. Ekrana bakınca ben gördüm ama çıktı mı bilmiyorum. Bir gün gideceğim, yakından çekeceğim orayı sizin için. Yurt içi, yurt dışı. Çamlıca Camisi'ni merak edenler, oraya da çok turistler geliyormuş. Murat bazen oraya yakın şeye gidiyor yardıma. Yani şubesi değil ama onlar aralarında yardımlaşıyor. Anne diyor, oradaki diyor şoka gelenlerin hepsi turist diyor. Hepsi yabancı konuşuyor. Cami merak ediyorlar. Ben şurada burnumun dibinde. Neyse bir ara boş vakit bulduğum zaman gideceğim inşallah. Yakın çekeceğim orayı. Ben şimdi nereye gidiyor oraya? Bağlı olduğum sağlık ocağına gidiyorum. İlaçlarım, şu ağrı kesici. <laughs> Bilmiyorum gösterince sakıncası olur mu? İşte şeker ilacım bitti. Şu magnezyum şey yapıyor bu bana. Bel ağrıma, ayak ağrıma iyi geliyor. Bir de bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Daha geç hasta olmamı şey yapıyor. Yani işte tabii içersem. Normalde doktor bana bir gün arayla iç demişti. Ben maşallah haftada bir bile aklıma zor gelir. Şu da öksürük şurubum. Biraz üstünüze afiyet. Hafif bir şeyim var, kırgınlığım var. Şimdiden dedim alayım da evde bulunsun. Dur şeker ilacımı arıyorum.
Ha bak bu şeker ilacım. Umarım görünüyordur. Anam bu yol var ya, ana yoldan daha fena. Aa kirazlara bak. Kirazları bastı kiraz. Gel bana biraz biraz. İnşallah görünüyor. Pembe pembe şey böyle. Yavru ağzı gibi. Ne yapıyorsun ablacığım? Ha iyi, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Bay bay. Yan komşum beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Karadeniz'de. Burası komple Trabzon Şal Pazarı. Ev sahibim Necla Hanım da öyle. Ha bir ara biliyorsunuz bana büyük büyük iftiralar atıldı. Kızla konuştum. Abla dedi biliyorsun dedi ben dedi 3 çocuk annesiyim. Eşim dedi izin vermedi. Ön bir konuşma yaptım. Ama dedi kontratı gösterirsin dedi. Onu eve gidince çekeceğim. Hani ben erkekmiş ya, bekarmış benim ev sahibim. Ben başka türlü. Onların hepsi alındı alındı. Alındı. Kız ne oldu şebek? Akşam benim canlıdan sonra hemen şebekler gibi. Ay çok mutluydun. Kadını çıkardın, ne oldu? Kadın orada fake hesaptan bahsetti. Zaten bana da söyledi. Konu başka, başka şeyler anlatılıyor. Çakal. Sen var ya cin olmadan adam çarpıyorsun ama seni bir gün Allah güzel çarpacak. Zaten çarpılmışsın. Kız altta da daha var ilaçlarım ha. Dur bakayım alttan doğru. <laughs> Eskiden şeyler kağıt çekerdi ya tavşanlar. Bize ne niyet? Ha, bu da çinkom. Bir de kremim var sus. O ağrı kesicinin de kremi bu belim için. Biliyorsunuz belime kullanıyorum. 5 santim fıtık var. Ameliyattan da kaçıyorum. Olursam bana kim bakar? Kimse bakmaz. Vallahi. İşte böyle bunlarla kendimi şey yapmaya, yani tedavi etmeye çalışıyorum. Aslında ameliyat olmak lazım. Çünkü acil demişti daha bundan 5 sene önce doktor. Hemen dedi işlemleri yaptır. Ama şimdi Rabbime şükür iyiyim yani o zamanlara göre. Sol bacağımla ben hiç yürüyemiyordum ya. Sabahlara kadar uyuyamıyordum 5 santim. Şimdi Rabbime şükür iyi. Bir ara bir doktora gidiyordum buradayken, Beylerbeyi'nde otururken, bu Üsküdar'daydı. Hani şuraya götürmüştüm ya ayağı burkulunca. Oradaki doktor hanım da demişti ki o zamanlar, daha yani gitmiyorum, bunlarla bayağı iyiyim. Ağrı kaldırmamaya çalışıyorum falan fistikan. Ondan sonra olmadığın dedi iyi olmuş Havva Hanım dedi. Ben dedi ameliyat taraftarı değilim dedi. Çünkü tekrardan nüksedenler oluyor. Bu şekilde.
Dedi. İşte haptı, kremdi, dinlenmeydi, kendine dikkat etme. Bir de o zamanlar bana yazmıştı. Bu bel fıtığına, bel ağrısına iyi gelen bir B vitaminin değişik bir türü var. Sırf hani ondan içiyorsun. Onu bir süre içtim. O da iyi geldi Allah'ıma şükür. Sonra Beykoz'a gidince <laughs> oradaki doktor da bana test yaptı.
Ben de çekeceğim seni.
Merhaba.
Merhaba. Ne çekiyoruz?
Ben kendi YouTube kanalıma vlog çekiyorum da.
Öyle mi? Hadi kolay gelsin.
İzlersen bak biraz çekin. Akşama izle kendini. İsminiz neydi?
Ayşe.
Ayşe Hanım, burada mı oturuyorsun?
Evet.
Ha, Hava Tutkun diye YouTube kanalım.
Hava Tutkun.
Hava Tutkun. Abone olursan sevinirim. Ablamız merak etti.
Tamam, yazarım ben.
Oldu, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol bir tanem. Allah'a emanet. Dediğim gibi Beykoz'a <laughs> ay canım benim. Normalde insanlar kaçar. Vallahi ablamız, bacım benim. Kendisi şey yaptı, merak etti. Normalde pek çekmiyorum da dedim şöyle bir vlog olsun. Birazını da evde çekeceğim çünkü kontratı göstereceğim. O bana iftira edenlere kapak olsun. Kız dedi yani TC'mi gösterme abla dedi. Ondan sonra ismimi dedi orada dedi gösterebilirsin. Yatırdığım aylar orada belli. Girdiğim zamanlar belli. Emlakçının ismi, onun imzası belli. Yani böyle ya. Atıyorlar çamuru. Çamur at izi kalsın, iftira at izi kalsın. Ya artık çekin çekin. Üzerimden o pis ellerinizi çekin diyorum. Evde görüşmek üzere diyorum canlar. Ben şimdi nereye basacaktım ko? <laughs> Allah'ım ya. O kadar güneş ki göremiyorum. Vlogu durdurmak istemiyorum. Kısa oldu. Kalanını evde tamamlamak istiyorum. Dur şu arabanın gölgesine. Hele hele hele. Bugün kim geliyor biliyor musunuz? Bugün damadım izinliymiş. Tuğçe geliyor. Torunumu getiriyor. Biz de zaten yarın ona gidecektik. Anne dedi. Gelelim dedi. Murat işten çıkınca dedi bir daha yorulma. Sana dedi geçeriz. Ay bana geçeriz dedi. Dur kız, şu muydu durdurdum.